Selamun aleyküm. Şimdi burası normal arazi ve dağ. Burada cihazın altını, ham demiri Türkiye Cumhuriyeti'nin 1 lirasını ayırt edeceğiz. Dedektörcülerin 1 lirada ve ham demirde, paslanmış demirde, vidada, çivide, telde genelde yanıldığı bir olaydır. Ve bunu bizzat suyun içerisinde ve bizzat da plastiğin içerisinde koyduk. Şimdi altını, gümüşü şeyi ayıracağız. Parayı, teli, vidayı. Evet. Cihazımızı yere koyduk, havalandırdık. Cihazımızı açıyoruz. Kendi değerinde vermiş olduğumuz gizli modları veriyoruz. Cihazımız bize suyun içerisine koymuş olduğumuz teli, vidayı ve suyu gösteriyor. Bak. Bozuyoruz böyle. Diyor ki orada. Tekrar bozuyoruz, tutuyoruz. Diyor ki burada. Böyle gidiyoruz. Diyor ki orada. Tekrar bozuyoruz. Bak ne diyoruz? Su, demir, vida, tel, çivi. 1 lira. Oraya koymuş olduğumuz altın. Bizim cihazımız şimdi ne yapacak geri tekrardan? Buraya geliyor. Peki buradaki çivi, tel, bilmem neyimiz var, bir bakalım. Evet. Cihazımızı şöyle koyalım dursun. Şimdi biz burada ne dedik? Dedektörcülerin korktuğu, durmadan önüne çıkıp da tırt tırt etti, bazılarının da yanılıp kıymetli aldığı çivi, tel ve çelik bir vida. Ham bir vida, evet. İşte vidamız burada, telimiz, çivimiz burada. Tamam mı? Tekrar bunu aynı yerine koyuyoruz. Evet.
Bizim cihazımızın ayrım yaptığının tescilini gösteriyoruz. Altını en sona koyduk. Ya işte altına gittiydi de burada altın vardı da işte cihaz ondan biraz yalpalıyor da. Yok kardeşim. Tık deyip ayıracaksın. Bıçak gibi kesecek ayrımını. Yapacak. Evet. Şimdi tel, demir, çivi, vida orada. Frekansımızı alıyoruz oradan. 1 liraya götüreceğiz. Evet. Şimdi 1 liraya gideceğiz. Sanki telin, suyun, vidanın olduğu yer bak. Bakalım. Yalpalamıyor. Direktmen bizi ne yapıyor? Bak gidiyor. Gidiyor. Ne oldu? Buraya geldi. Burada bir tepkime bir gösterelim mahsus. Anten sesi duyuluyor. Ha. Şimdi buradaysa gidelim bunu. Geçelim. Bak az önceki tele gitmiyor bu sefer. Suyun olduğu yere gitmiyor. Buraya geliyor. Evet. Buraya geldi. Şimdi tekrardan bunu da bir açalım. Evet. Burada. Şimdi bu 1 liramız. Bunu geri yerine koyalım. Evet. Tekrardan bir ne yapacağız? Teyit yapacağız. Gideceğiz buradan. Aynı diğerinde olduğu gibi. Evet. Şimdi cihazımız burada mı? Burada. Teyitleyelim geri.
Evet. Şimdi buradan çıkalım. Altın moduna düşelim. Bu kadar bizim cihazımız net metalini ayırır. Altına altın, gümüşe gümüştür. Dedektörlerin çelikte, ham demirde altın sinyali aldığı gibi sinyalini almaz. Evet. Şu an o parayı almadı. Evet. Oraya doğru gidiyor. Burada bizim malzememiz var. Bak tepki yok. Tamam. O zaman ikisinin ortasından bir tutalım. Bizzat buraya doğru. Diyor ki burada. Bozuyoruz. Diyor ki burada. Bozuyoruz. O zaman gidiyoruz mahsus bu tarafa. Diyor ki bu tarafta. Gidiyoruz. Diyor ki burada. Peki tepkimesine bir bakalım. Evet. Şimdi tepkimesi var. Abi doğru mudur? Cihazı kapatalım. Evet. Ay. Evet. Altınımız bunun içinde. Gösterelim. He. Evet. Altın. Burada çeyrek. Demek ki altını, gümüşü, demiri, çiviyi, teli 1 lirayı ayrım edebiliyor. Vesselam, saygılar, sevgiler. 0543 446 16 15 Mecit Kurt. Şimdi bizim cihazın frekans olmadığında çalışmadığını da gösterelim. Frekans olmadan. Şimdi cihazımız açık. Frekansımız yok. Şu an cihaz çalışmıyor. Beni karalama kampası yapanlar böyle yapıyor. Bir kullanmasını bilmiyor. Tamam mı? Bak. Cihazda şu an frekans vermediğim için tepkime yok. Vesselam, saygılar.
İlla frekans vereceksin. Ondan sonra düğmesini açacaksın, cihaz çalışacak. Tıpkı arabaya vites atıp gittiğin gibi.